Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de Kasımpaşa ile üç üç berabere kalarak ilk puan kaybını yaşadı. Maçın ardından Galatasaray'ın tecrübeli kalecisi Fernando Muslera'nın yaptığı paylaşım ise dikkat çekti. Uruguaylı eldiven, sosyal medya hesabından kum saati emojisi ile birlikte "Az kaldı" ifadesini kullanarak taraftarların merakını uyandırdı. Bu paylaşım, Muslera'nın kime ya da neye gönderme yaptığı konusunda çeşitli spekülasyonlara yol açtı. Maçla ilgili açıklamalarda da bulunan Muslera, ilk ve ikinci yarı arasındaki farkın altını çizdi. İlk kırk beş dakika ile ikinci kırk beş dakika farklı maçlar gibiydi. Kasımpaşa iyi bir takım, saygı göstermek lazım. Biz de hatalarımızı görüp ders çıkaracağız. Sözlerinin ardından Muslera'nın bu eleştirisel yaklaşımı kadar soyunma odasında takım arkadaşlarıyla yaptığı motivasyon konuşması da dikkat çekti. Muslera, takımın kendisini toparlayacağına olan inancını vurgulayarak, "Bir sonraki maçtan itibaren kazanarak devam edeceğiz," dedi. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran "Az kaldı" paylaşımı, Muslera'nın bu sezonki hedeflerine veya olası bir gelişmeye dair bir mesaj olarak yorumlanırken, birçok taraftar Muslera'nın bu gönderisinin geleceğe yönelik pozitif bir sinyal olduğuna inanıyor. Tecrübeli kaleci, yıllardır Galatasaray'a kazandırdığı başarılar ve istikrarlı performansı ile camiada önemli bir figür olmaya devam ediyor. Taraftarlar bu paylaşımı sonrası Muslera'ya olan desteklerini daha da pekiştirdi.